Bir önceki dersimizde var olan bir veri tabanının şemasını olduğu gibi uygulama tarafına aktardık. Ancak bazen bütün modeli olduğu gibi uygulama tarafına aktarmak istemeyiz. Belli bir tabloyun, tablonun belli bir parçasını ya da birkaç tane tabloyu uygulama tarafına aktarmak da mümkün. Daha önceden oluşturmuş olduğumuz bir yapımız S Q L Server altında mevcut ve ben gelip bütün tabloları uygulama tarafına scaffold komutuyla aktarmak yerine gelip sadece örneğin movie ve trailer tablolarını aktarabilirim. Dolayısıyla bu yapının aynısını gelip örneğin model altına bir tane daha klasör oluşturalım. Mesela custom E F diyelim ve gelip burada örneğin bir tane class ekleyelim. Class'ımızın ismi örneğin gelip movie olsun. Burada normal veri tabanı şemamızı birebir uyan bir yapı oluşturmamız gerekiyor. Örneğin gelip buraya I D diyoruz. Ve gelip örneğin string. Her tablonun bütün kolonlarını almak zorunda değiliz. Biz daha önceden movie içerisinde örneğin I D ve name alanı var. Tamam. Ama biz gelip örneğin ikinci olarak oluşturacağımız sınıf mesela trailer olsun. E, trailer'ın bütün kolonlarını almak yerine şöyle hepsini şimdilik alalım. Şöyle public diyelim. Bütün hepsini almak yerine gelelim şuradan. Örneğin duration kısmını almayalım. Sadece burada movie ve movie'lere, yani filmlere ait olan trailer bilgileri karşımıza gelsin. Şimdi bu yapıya tabii ne yapmamız gerekiyor? Bir tane context yazmamız gerekiyor. Bu context'imizin ismi örneğin custom movie context olsun. Burada yapmamız gereken public, gelip buraya D B context'ten şöyle türeteceğiz. Ctrl nokta Entity Framework Core'u yukarıya ekliyoruz. Şöyle constructor'ını oluşturalım. Ve gelip burada parametre olarak D B context option'ı alıyorduk hatırlarsanız. D B context options diyelim. Şöyle options ve gelip şöyle base'e şöyle options'ı şöyle gönderelim. Şuranın da tabi generic gelip burada şöyle custom movie context'i bu şekilde gönderiyoruz. Şu base'den şunu aşağıya alabiliriz. Şimdi gelip buraya tabi D B D B setleri ekleyeceğiz. Örneğin burada movie diyeceğiz. Örneğin gelip şuraya movies diyelim. Ve aynı şekilde gelip şöyle D B set şöyle trailer diyelim.
Ve gelip burada connection string'i yazmak için normal app settings JSON da oluşturabiliriz ya da gelip on configuring metodunu şöyle override edebiliriz. Şöyle override diyelim ve şöyle configure metodunu şöyle açalım. Ve gelip burada şöyle eğer şöyle option builder nokta is configured diyelim ve gelip şurada options builder'ın şöyle use S Q L server metoduna connection string'i vereceğiz. Bakın, bizden connection string bekliyor. Burada connection string'i server olarak belirteceğiz. Server şöyle local D B şöyle çift slash şöyle M S S Q L şöyle local D B diyelim. Ve şöyle database'ini ise gelip şuradaki database ismini direkt almanız gerekiyor. MovieDB. Burada var olan bir veri tabanının yolunu veriyorsunuz ve bu yol için oluşturulan şemada birebir uyuyor olması gerekiyor. Burası da önemli. Peki, burada şema birebir uyuyor mu? Şimdi gelip bizim tablomuza baktığımızda tablo isimleri movie, kategori. Burada tekil olarak verdik isimleri. Örneğin movie alacağız tabii ki. Movie'de I D ve name olması önemli. Gelip trailer'da tamamen burada oluşturduğumuz I D, name ve movie I D'nin birebir isimlerinin aynı olması önemli ve tablo isimleri de önemli. Şimdi ben biliyorum ki context'te oluşturduğum D B set isimleri veri tabanındaki tamamen tablolara karşılık geliyor. Dolayısıyla ben daha önceden var olan bir veri tabanına göre D B set oluşturmadığımdan dolayı zaten veri tabanı oluşacağı zaman veri tabanı isimlerini uygulama tarafından hazırlamış olduk. Ancak şu anda birebir uyması gerekiyor. Dolayısıyla burası movie olması lazım. Ya da gelip burası trailer olması gerekiyor ki birebir var olan veri tabanına gittiği zaman, bu adresteki veri tabanına gittiği zaman bu yapıda bir eşleşme mutlaka yapılmış olması gerekiyor. Aynı zamanda gelip kolon isimleri de birebir aynı olacak. Olmayan kolon problem değil. Yani burada bir tane kolon eksik. Önemli değil ama dediğim gibi olan kolonlarda birebir uyuyor olması gerekiyor. O yüzden movie ve trailer olması gerekiyor. Şimdi gelip bu yapıya göre bir tane sorgu yapalım. Şimdi bu sorgu yapmadan önce biz gelip şöyle constructor'ını boş bir constructor'da burada oluşturmamız önemli. Çünkü gelip ben burada şöyle bir tane custom movie context oluşturacağım. Şöyle context diyelim. Ctrl nokta şöyle D B diyelim.
Ve gelip şöyle for each ile şöyle db nokta şöyle movie nokta to list to list diyoruz. Şöyle büyük harfle L control nokta diyelim. Sistem linki yukarıya eklemesi gerekiyor. Ve gelip burada console write line'a şöyle write line'a item nokta name'i ekrana yazdıralım. Şimdi bu halde uygulamayı çalıştırdıktan sonra şöyle Ctrl F beşte şöyle console read line de yazalım. Şöyle console F sekizi şöyle çalıştıralım. Evet, bakın burada movie isimleri geldi. Bu şekilde var olan bir veri tabanını uygulama tarafında bu şekilde modelleyip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.